Motto Futbol'dan herkese iyi akşamlar. Pendikspor, Amedspor karşılaşmasının maç sonunda değerli hocam Gürses Kılıç'la beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Okan'cığım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Hatırlatmalarımızı yapalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenip mesajlarınızla destek olabilirsiniz. Süper katıl butonu ile desteklerinizi bekliyoruz. Maç skoru tahminleriyle takım atkısı kazanabilirsiniz. Motto Futbol 20.000 takipçiye gidiyor. Beğeni ve takipleriniz bizim için çok önemli. Hocam 5,5 saat sonra Amedspor emaneti geri aldı. Zorlu Pendik deplasmanındalardı. Pendikspor bugüne kadar 23 maçta 10 gol atıp 9 beraberlik 4 mağlubiyet aldılar. Karşılaşmanın ilk yarısında Amed'in baskısı vardı ama Pendikspor bu baskıyı paslaşmayla kırdı. Ta ki 42. dakikada Hakan Yeşil'in ve aynı anda da teknik direktör Uğur Uçar Hoca'nın kırmızı kart görmesiyle kuşkusuz saha içi dengeler biraz bozuldu. Önce Pendikspor'u sizden alalım hocam.
Evet, Pendikspor ligin ilk yarısında aslında sürpriz ekiplerden birisiydi. Bir dönem biliyorsunuz ligde lider oldu. İyi futbol oynadı. Favori ekiplerden biriydi ama ikinci yarının başlamasıyla birlikte Pendikspor'da büyük bir düşüş yaşandı. 2 hafta önce içeride de Erzurumspor'a mağlup oldu biliyorsunuz Pendikspor. Bugün de Amedspor'a mağlup oldu ve büyük bir yara aldı. Bence playoff şansını da biraz sanki zora sokar gibi bir şey oldu baktığımızda. Oyuna bakıyorum. Oyunun ilk yarısı gidip gelen bir oyundu. İki takımın da ciddi birer tane pozisyonu var. Ama topa sahip olan, oyunu yönlendirmeye çalışan bir Pendikspor vardı. Onlar da en azından ki beraberlik sayısı çok fazla olan bir ekiptir Pendikspor. Buradan kaybetmemeyi planlıyorlardı. Bulacakları bir golle de iç sahanın verdiği avantajla maçı 3 puanla bitirmeyi hedefliyorlardı. Aslında her şey 42. dakikaya kadar dediğiniz gibi istedikleri gibi de gidiyordu. Plan da işliyordu. Fakat 42. dakikada anlamadığım bir şey, Hakan Yeşil gereksiz yere daha önce hakeme itiraz etti. Hiç alakasız durup dururken sarı kart gördü. 42. dakikada da normal rakibine yaptığı istem dışı da olsa yaptığı hareket ikinci sarıdan kırmızıydı. Bunu anladık da Uğur Uçar'ı hiç anlamadık. O neye itiraz etti, niye atıldı? Ben gayet doğal, hakemin de ikinci sarıdan atması gayet doğaldı. Uğur Hoca'nın da oyundan atılmasını çok fazla anlamlandıramadım ki burada en azından bir puan alacağı bir puan bile çok önemliyken böyle takımını sağ kenar yönetimi anlamında da yalnız bırakmış oldu. Ve Pendikspor maalesef bugün kaybetti. Dediğim gibi playoff şansını da bana göre artık biraz daha zora soktu diyebilirim. Amedspor'la ilgili sevgili hocam, aslında Amedspor çok her zaman söylüyoruz, çok kaliteli ayaklardan oluşan bir takım. Ama maalesef bugün de gördüğümüz kadarıyla oyunun hakimi yine Pendikspor'du. Amedspor beklemeyi, ikinci bölgede genelde karşılamayı ve topa sahip toptan rakipten alabileceği toplarla hücum yapmayı planlıyordu ama şöyle bir sıkıntı var. Belki galip takımı eleştirmek insanların üzebilir ama bu bir de gerçek. Amedspor'da oyunu, topu kazanacak oyuncu yok. Tamamen oynayan, oynatan oyunculardan kurulu bir takım Amedspor. Dolayısıyla da Pendikspor'dan top kapma şansı olmadığı gibi rakibin topla oynama süresini de çok azalttı. Aslında biz hep teknik adamlar deriz ki rakibin topla oynama alan ve süresini kısaltırsan sonuca daha çabuk gidersin. Maalesef bu böyle olmadı. Ama ikinci yarıya Amedspor tabii 11'e 10 Pendikspor adına oynamak kolay değildi. Hemen maçın ikinci yarının başında da Amedspor istediği golü buldu. Golü bulduktan sonra da zaten oyuna hakim oldu. Diagne de çok önemli ikinci bir gol attı. Biliyorsunuz Amedspor'da bayağı bir oyuncu değişikliği var. Savunma bence çok güven veriyor. Daha tecrübeli oyunculardan kurulu bir savunması var. Orta sahası bana göre yine yumuşak ama Hasani bugün çok iyi oynadı. Hücuma çok büyük etkisi vardı. Dediğim gibi ikinci yarı tamamen Amedspor'un kontrolünde geçti. Çok rahatlıkla 3 puanı aldı ve tekrar lider pozisyonuna geldi diyebilirim. Bugün Amedspor'u kutluyorum.
Hocam maçın ilk yarısına döndüğümüzde oyun karşılıklı ataklarla başladı demiştik. Amedspor özellikle Hüseyin Maldar'ın olduğu sağ kanadı çok iyi kullandı. Oralardan açmaya kalktı. Az önce de sizin de söylediğiniz gibi Hasani kendisini geriye dışarı atıp, yani elinizde Çakna gibi bir oyuncu varsa zaten bu her şekilde sizin için bir tehlike, rakip takım tehlike unsuru oluyor.
Evet.
İlk yarıda Hasani'nin indirdiği toplar vardı. İkinci yarısında da zaten kendisine gelen çok güzel bir kafa golüyle ikinci golü atıp fişi çekti. Bunun dışında da atılan ilk gol gerçekten dar alanda paslaşmalar ve golün bitişi açısından gerçekten de güzel bir gol oldu hocam. Hocam ben şunu söyleyeyim.
Evet.
Az önce şeyi konuşuyorduk ya, oyuncunun kart görmesini.
Yani Süper Lig'i seyrediyoruz. Ya biz de futbol oynadığımızda yani 25-30 sene önce ya bizim hocaların çok söylediği basit bir şey vardı. Ya futbolcuyu kucağına al, çevre kontrolü yap. Mesela bugünkü pozisyonda da bence oyuncunun gereksiz bir yere Amedsporlu futbolcuya tokadı vardı. Yani orada onu yapmanın mantığı nedir? Vücudunu koysan zaten topla rakip arasına gireceksin. Böyle bir noktada kritik bir anda 42. dakikada kırmızı kart görüyorsun. Hem hocanı zor durumda bırakıyorsun, takım arkadaşlarını zor durumda bırakıyorsun ve oyunun da dengesi gerçekten değişiyor. Hocam yani siz <laughs> geçmişte futbolculuğu olan, şimdi teknik direktörlüğü olan bir insansınız. Yani şunu sormak istiyorum yani maçı da dağıtmadan. Acaba eskisi kadar oyuncular mental olarak bir eğitimden geçmiyor mu? Yoksa 15, 16, 17 yaşına gelen çocuk hadi sen çok yeteneklisin, seni de kadroya aldık. Hadi bakalım sahaya gir çık oyna. Bu mantıkla mı gidiyor hocam işler artık?
Evet, dediğin gibi hocam çok fazla dağıtmadan ama bence çok önemli bir şeye parmak bastınız. Buna da değinmek lazım. Biliyorsunuz bu üçüncülüklerde yaş sınırlamasıyla beraber ki özellikle bu sene nereden bakın yoldan geçeni bile futbolcu neredeyse yapıp sahalara sokacağız. Çünkü futbolcu havuzumuz o kadar geniş değil. Altyapılarda maalesef ciddi bir eğitim alınamıyor. Altyapıda çalışan teknik adamlara herhangi bir ücret ödenmiyor zaten. Dolayısıyla orada verimli bir çalışma olmadığı gibi verimli oyuncu da üstlere gelmiyor. Elinizdeki bir bakıyorsunuz oyuncular bir gün Erzurum'da, bir gün Diyarbakır'da, bir gün Tokat'ta dolaşıp duruyorlar. Zaten kimse de bu oyunculara ceza vermiyor, veremiyor, cesaret edemiyor. Ya bugünkü hocam ben Pendikspor'un mağlubiyetini Hakan Yeşil'e yazarım.
Hocam.
Arkasından da Uğur Uçar'a yazarım. Hiç kusura bakmasın. Her şey kontrolünde giderken ki daha oyuna ağırlığını koymuşsun. Maçı kazanma şansın veya en kötü berabere kalma şansın var ve bir yılın sen emeğini heba ediyorsun ya. Saçma sapan bir hareketinle. Ben valla Hakan Yeşil'e yazarım. Kusura bakmasın. Ve Uğur Uçar'a yazarım. Yani burada tabii ceza gündeme gelmeli artık. Yani ödül varsa ceza da her türlü bana göre olmalı. Dolayısıyla dediğiniz gibi çok fazla oyuncu aşağıdan gelmeyince maalesef oyuncularda bir şımarıklık, vurdum duymazlık, istediği gibi davranma şekli olabiliyor. Hocam bir şey daha söyleyeceğim. Bugün 49.
Hocam.
dakikada Traore'nin attığı gol o kadar çok önemli ki. Niye diyeceksin hocam? Hocam Amedspor tamamen Cagney'in ayağına bakıyordu. İşte bir de Hasani geldi. Hasani ama işte Traore orta sahadan sürpriz bir oyuncu. Hücuma katılıp gol yaptı. Bu çok değerli. Gerçekten çok değerli ve kilidi açtı. İşte geriden gelen oyuncular her zaman etkili olur. Ben Amedspor'la ilgili değerlendirmelerimde her zaman bunu söyledim. Sürpriz oyuncular sokmanız lazım. Kenar oyuncular, bekler.
Katkı vermeli skora, katkı vermeli. Bugüne kadar bu çok olmadı ama bu çok önemli. Traore'nin burada çok önemli bir Diagne ile 2'ye 1 yaparak gol bulması hem Amedspor adına önemli hem de bundan sonraki süreçte Traore'den bu tür şeyleri bekleyebiliriz. Bu da ekstra bir oyuncu kazandı diyebilirim Amedspor için.
Evet, yorumlara geçelim biraz. Global 0148 ilk mesajı, ilk beğeni benden gelsin. Kendisine teşekkür ederiz. Amedspor şampiyon olur. Çorumspor hemen Hüseyin Hoca'yı yollaması gerekir. Çünkü top yapamıyor. Takım kimse kusura bakmasın şimdi Çorum Erzurumspor gibi top yapamıyor demiş arkadaşımız. Can Aydın iyi yayınlar, teşekkür ederiz. Ali Bilen Official merhaba, iyi yayınlar, teşekkür ederiz. Eyüp Çalışkan Amedspor'a sonradan girilen oyuncular pek katkı veremeden yorum için teşekkür ederiz. Armageddon 21-20 seni son satırı okuyacağım. Bu sefer seni seviyoruz Gürsel Hoca. Gürsel Hoca da sizi seviyor. Veysel Güneş Diyarbakır'dan selamlar. Aleykümselam. Amedspor şampiyon selamlar. Dimitrov da çok iyi oynadı demiş.
Kesinlikle.
Sidar 021. Hocam gerçekten Amedspor'da şu var. Mesela az önce ilk yorum atan arkadaşımız Çorumspor'da atmış. Onu da biraz daha şey yaparız. Hani sizinle de çok program yaptık. Çok Amedspor'u konuştuk. Gerçekten artık bu uzun süreçte doğru yapmanız gereken takımın DNA'sıyla fazla oynamadan takımın oyun içerisindeki liderlerini belirleyip oyun içerisindeki bütün oyunculara gerekli olan rolleri verip sonucu beklemek. Hani az önce dediniz ya Çakne konusu. Gerçekten yani sezon başından beri aidiyet duygusu, saha içi liderliği, oyuncuları, rakip kendi takım arkadaşlarının onun liderliğine güvenmesi, zorlancaya karşılaşmalarda bile zor görüyoruz. Yani çok rahat skoru alabilen bir takım durumuna geldi Amedspor. Hocam Amedspor'un fikstürüne de bakmak istiyorum bundan sonraki süreçte. Sayfa açılırsa. Bu hafta kendi evlerinde Sakaryaspor'la oynayacaklar. Sakaryaspor'da bir hayli transfer yaptı. 13. Sonra Sarıyer deplasmanına gelecekler gene İstanbul'a. Evlerinde altyapı Vanspor karşılaşması var. Bugün yani çok değerli bir Çorum maçı kazandı. Sonra evinde Serik karşılaşması, İstanbul deplasmanı böyle gidiyor. Hocam puan durumuna da baktığımız zaman gerçekten grupta hani artık herhalde bazı şeyler biraz oturacak yerine gibi geliyor. 4,5 saat sonra Amedspor az önce de söylediğim gibi liderliği Esenler Erok'tan aldı. Erzurum'un istikrarlı bir çıkışı var. Ve 4. sırada Arca Çorum var hocam. Yani inanılmaz derecede sezon başında para harcadılar, devre arasında para harcadılar ve bugün de Vanspor'a mağlup oldular. Arkadan gelen Bodrum oyuncularını biraz dağıtmaya başladı. Sanırım onlar da playoff'u yeterli olarak görecekler. Pendikspor'da bugün evinde kaybetmekte ağır bir yara aldı. Bu ilk altıyı değerlendirdiğimiz zaman hocam <clears throat> kimler biraz daha rahat, kimler artık playoff'u hedeflerse kendine daha akıllıca ve mantıklı hedef çizmiş olabilir?
Önce Amedspor'la başlayayım hocam. Şimdi hatırlarsınız daha önceki yayınlarda Amedspor'un oyununu geliştirmesi gerektiğini, özellikle deplasmanda içeride tamam taraftarın da etkisiyle çok coşkulu bir oyun ama deplasmanda maalesef istediği oyunu bir türlü oynayamıyordu. Bugün de aslında maçın başı ilk 45 dakikasında öyle oldu ama artık oyunu falan geliştirmesine gerek kalmadı. Ben net söyleyeyim. Çünkü bugün Arca Çorum öne geçtiği maçta mağlup oldu Van'a. Çok şey kaybetti. Biz her zaman diyoruz ki çok büyük para harcamakla, çok büyük oyuncularla getirmekle takım olamıyorsunuz. Çorumspor'un işi çok zor. Dolayısıyla Amedspor daha önce Cagney ile yaşanılan bir olay vardı. Orada tabii ego savaşı olmadan bu işi çok çabuk hallettiler. Bunu da kutlamak lazım. Dolayısıyla baktığınız zaman Cagney bugün Amedspor'u her türlü taşıyor. Ve burada çok büyük hata yapmadığı sürece bu üç takım Amedspor, Esenler Erokspor ve Erzurumspor arasında geçen biliyorsunuz 2-2 çıkıyor. Üçüncüsü de playoff finali oynayacak bir takım. Benim gönlümden geçen Amedspor ve her zaman söylüyorum Erzurumspor'un birlikte lige çıkması. Çünkü Anadolu'da artık futbolun daha çok konuşulur, yaşanır olmasını hep ben temenni ediyorum. Bu iki takımı ben bir üst ligde görmek istiyorum. Bu benim şahsi fikrim. Esenler Erokspor, Bodrumspor, işte Arca Çorumspor gibi aşağıdan gelecek Vanspor gibi takımlar Bodrumspor'da playoff mücadelesi verir gibi görüyorum. Tabii Bodrumspor çok şanslıydı. Geriye düştü. Pendikspor'un çok büyük şansı vardı. Şu an bugünkü mağlubiyetle bayağı bir geriye düştü. Playoff biliyorsunuz ki hocam sonucu kestirilemeyen bir oyun. Bilemiyorsunuz. Yani orada bir turnuva gibi bir şey. Şanslı olan belli olmuyor ama orada da şöyle bir şey net söyleyebilirim. Finali bekleyecek takım hiçbir zaman için başarılı olamamıştır. Onu net söyleyeyim. Kazanarak gelen, oynayarak gelen takımlar daha başarılı olmuşlardır. Bu bir analiz ve bu bir bilimsel veri. Bugüne kadar öyle olmuştur. Oradaki süreci şu an işte bu konuştuğumuz takımların arasından bir tanesi çıkacaktır. Ya bunlardan biri de inşallah hocam ben İstanbul semt takımı olsun istemiyorum. Anadolu'da bir şehir takımı gelsin. İşte bu Arca Çorum olur. Bodrum gitti geldi. Bodrum bir daha gelmesin, orada kalsın.
Bandırma olur, bilemiyorum. Yani bir şehir takımının gelmesi her zaman için Türk futbolu adına daha önemli ve verimli.
Erzurumspor'da inşallah stat problemini çözer. Bu şekilde çıkarlarsa onlar da hem maddi hem de sezon içi performansı açısından bayağı bir sıkıntı yaşarlar. Aziz Sevim 7390 yeni transferler hakkında yorum lütfen. Mehmet Sönmez Amedspor yeni transferleri israf mı yorumlar mısınız hocam demiş. Miron 21 Amerika'dan selamlar. Kendilerine teşekkür ederiz. Uğur Güleker Hasani yerini bir türlü bulamıyor demiş. Ozcan Sala Diyasaba ilk 11'de olmalıydı demiş. Faysal Çelik Gürses hocam Amedspor savunmada güven verdi. Bence siz ne düşünüyorsunuz? Teşekkürler demiş. Biz de kendisine teşekkür ederiz. Veysi Güneş Amedspor yeni transferleri nasıl selamlar? Mevlüt Kazıcı sizce Poco Traore mi yoksa Sinan Traore orta sahası mı etkili hocam? Bunu da az sonra size soracağım. Veysi Güneş abone olalım arkadaşlar demiş. Kendisine çok teşekkür ederiz. Nurullah Hasut selamlar. Amedspor biraz becerikli olsaydı 3-4'ü bulurdu. Biz de Gürses Hoca'yı ve kıymetli yorumunuz için teşekkürler. Biz de kendilerine teşekkür ederiz. Hocam arkadaşların yorumlarına istinaden Amedspor devre arasında Boluspor'dan Fionet Hasani'yi aldı. Bunu geçen gün Ufuk Kahraman Hoca'yla da konuştuk. Onun Boluspor'a transferi. Gerçekten geçen sene devre arası geldikten sonra Boluspor'a çok büyük katkı verdi. Şimdi de Amedspor'a şampiyonluk yolunda destek oluyor. Tarkan serbest aldı Kocaelispor'dan. Yalnız bugün biraz hakemin şeyine geldi. Ucuz kurtardı diyebiliriz. Yani o <laughs> müdahalesi kırmızı karta da dönebilirdi.
Dönebilirdi, evet.
Vanspor'dan kaleci Abdülsamet Dumlu'yu aldılar. Bodrum'dan Dimitrov geldi. Kasımpaşa'dan Cem Üstündağ, Hatayspor'dan Oğuzhan Matır, Dinamo Kiev'den Sirota, Gençler Birliği'nden kanat oyuncusu Dilhan Demir, Kasımpaşa'dan gene merkez orta saha Atakan Müjde ve Miraç Acer geldi. Tecrübeli isimlerin yanında genç isimleri de aldılar, takviye ettiler. Tabii uzun bir yolculuk, sakatlığı var, cezalığı var. Bu yeni transferleri siz nasıl değerlendirirsiniz hocam? Gerçi Amedspor oturmuş bir kadrosunda özellikle genç oyuncuların çok fazla efor sarf etmesi lazım. Yani kadroda yer bulmak için ama bazı yerlerde gerçekten o transferler olduğu belli.
Evet. Evet, kesinlikle. Önce savunmaya zaten her zaman söylüyorduk. Ciddi takas takviyelerin şart olduğunu. Ben daha önce de söyledim. Tarkan savunmayı toparlayacaktır. Akıllı bir oyuncu, tecrübeli bir oyuncu. Yanına aldıkları Sirota da gerçekten iyi oyuncu. Çok iyi bir ikili olmuşlar. Dolayısıyla hani Murat'la Hasan Ali de biraz rahatlamış belli, çok net. Dolayısıyla orta takım savunma olarak şu anda bir sıkıntı yaşamıyor. Daha derli toplu bir savunma görüyoruz. Orta sahada da yine dediğim gibi orta sahadaki oyuncuların hepsi şu anda top kapma özelliği çok sınırlı olan oyunculardan kurulu. Daha böyle oynamaya, oynatmaya yönelik oyuncular. Hasani çok iyi oyuncu.
Bakın gerçekten çok iyi oyuncu. Kenar oynatırsınız, forvet arkası oynatırsınız, forvet oynatırsınız ki oyunun son bölümünde Diagne ile birlikte 4-4-2 oynadılar. İkili forvet oldu. Hasani çok değerli bir oyuncu. Bana göre Hasani'yi önümüzdeki yıl da ligde kullanabilir Amedspor. Ben öyle değerlendiriyorum. Bakın Dimitrov da çok önemli bir oyuncu. Bugün çok büyük katkısı vardı. İnanın orta sahanın yapmadığı o savunmayı Dimitrov yaptı bugün. Atletizmiyle, dinamizmle, top kapma şeyle Dimitrov çok büyük etkili bir oyuncu ve bugün attığı gol de Diagne'ye yani tam 10 numara aldığı at dedi. Müthiş de bir gol attırdı. Ben transfer politikasıyla var. Doğru bir transfer politikası izlemişler. Çok net, açık gözüküyor.
Hocam şimdi program sırasında aklıma geldi. İlk yarıda Amedspor konuşurken eğer savunmaya oyuncu alacak olursanız galiba o programı sizinle yaptınız. Siz ben olsam zenci tercih ederim dediniz. <laughs> Ben olsam Rusya'dan veya Orta Avrupa'dan sertlik düzeyi yüksek bir futbolcu alırım dedim.
Evet.
Yani Rota'yı almışlar. Kocaelispor'la ülkemize giriş yapmış. Çünkü hocam Türkiye'de mücadele eğer biraz daha sert oyunculara giderseniz savunmada, ki siz de yani çok iyi bir sağ bektiniz bilirsiniz. Yani bence sertliği olan oyuncular rakip için de biraz daha ekstra şey oluyor. Yıpratıcı ve caydırıcı bir faktör olabiliyor hocam.
Amed transfer komitesi seni dinledi hocam bu arada.
<laughs> İnşallah. Yani Hasan, ya Hasani'yi alın ya Hamilton'u alın dedim. Hasani'yi aldılar ilk yarıda. Yani her şey kayıtlar.
Yani scoutlara falan gerek yok hocam. Seni takip etseler zaten işi çözerler. Ya doğru hocam, çok bu liglerde de tabii temaslı oyunu oynayabilecek sert oyunculara her zaman ihtiyaç var.
Hocam.
Benim orada siyahi oyuncudaki en büyük şeyim atletizmi onların çok fazla biliyorsunuz hocam.
Evet.
Çok bir oyuncuya ihtiyacı vardı Amedspor'un ama Tarkan çok akıllı bir oyuncu. Bak hocam daha önce de bu konuyu konuştuk. Tarkan ona gerek kalmıyor. Sürate tamam temaslı bir oyuncu falan sert ama Tarkan her ortara topluyor. Orada ciddi bir liderlik gösteriyor. Ben çok beğeniyorum. Amedspor içinde büyük bir artı Tarkan.
Evet. Hocam maçı bir toparlayalım isterseniz.
Hocam aslında yani söylenecek çok bir şey yok. Koskoca 45 dakikayı karşılıklı birer ikişer pozisyonla bitirdik. Tam böyle beraberlik maçı falan derken Hakan Yeşil çıktı sahneye. Pendikspor adına maalesef bütün işi berbat etti. Hani hocam derler ya işte ineğe sütü sağarsın sağarsın.
Sonra da kalkarken bir tekmeyle bütün sütü yere dökersin ya. Öyle bir şey anlatılır. Maalesef Hakan Yeşil bugün onu yaptı. Ki çok da iyi oynuyordu. Verimli de oynuyordu. Ama sinirlerine bir türlü hakim olamadı. Uğur Uçar da ona eklenince Pendikspor'un mağlubiyeti kaçınılmaz oldu. Amedspor eğer hocam bugün de kaybetseydi deplasmanda, bakın berabere bile kalsaydı Amedspor çok eleştirilirdi. Hele bir de şöyle düşünün tersinden. Arca Çorumspor bugün kazansaydı, Amedspor kaybetseydi potaya birçok takım girmiş olurdu. Ve bu Amedspor için sıkıntının başlangıcıydı. Allah da yardım etti. İkinci yarı tabii rakip 10 kişi kalınca da istedikleri oyunu çok rahatlıkla oynadılar. Bazen bu tür şeylerin de yardıma ihtiyacı vardır takımların. Bugün de Pendiksporlu oyuncu Amedspor'a biraz destek oldu. Sonra da istedikleri oyunu çok rahatlıkla oynadılar ve tecrübeli oyuncular, kaliteli ayaklar Amedspor'u 3 puana taşıdı ve tekrar liderliğe taşıdı. Onun ötesinde bana göre Süper Lig'e sanki çizgiye biraz daha yaklaştı.
Evet hocam. Günün sonunda Amedspor hak ettiği bir galibiyeti aldı. Gerçekten yani biraz daha haftalar azalırken Amedspor'da şampiyonluğa adım adım gidiyor. Pendikspor'da kendi evinde önemli bir 3 puanı kaybetti. Yorumlarıyla bizlere destek olan değerli izleyicimize çok teşekkür ederim. Gürses Hocam, size de katılmanız için çok teşekkürler. Bir sonraki yayında buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.